Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Mart 2023 Cuma günü BİM'in haftalık aktüel afişini görüyorsunuz. Bu afişte çiçek ürünü yok ama bugün BİM'e, benim bulunduğum BİM'e çiçek ürünü geldi. Muhtemelen 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle çiçek ürünlerin bazıları erken gelmeye başladı. Evet, ben içeri girdim ve çiçek ürünlerinin olduğu yere doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, farklı bir kesi kağıdından güzel gibi poşet yapmışlar. Ve kalanşo ile arajman sukulent geldi. 27 TL 50 kuruştan satışa sunuluyorlar. Bakın şöyle. Bir de bu. Evet, küçük boy sukulent var. Lav taşı yanılmıyorsam yanındaki. Her birine koymuşlar arkadaşlar. Daha önce hiç koyduklarını görmemiştim ben. Belki bilen arkadaşımız vardır. Evet, bir kısım kalanşolar satılmış. Evet, benim bulunduğum yere bugün geldi bu çiçekler. Aktüel ürün dışında geldi bunlar. Muhtemelen söylediğim gibi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle gelen bir çiçek ürünü. Evet arkadaşlar, 27 TL 50 kuruştan satışa sundular. Sizin bulunduğunuz BİM'e daha önce gelmiş olabilir ya da birkaç gün içinde gelecek de olabilir. Evet, diğer tarafa geçtim ve aranjmanları size şöyle göstermek istiyorum. Çok küçük değil bunlar arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel. Sukulentler suyu çok sevmiyorlar. Ama çok da susuz bırakmayın arkadaşlar. Güneş alan aydınlık yere koyarsanız bunlar kendi esas renklerini alıyorlar. Böyle bir kese kağıdı, kağıttan bir poşete şöyle içine koymuşlar. Çok güzel, çok hoş. Şöyle yerine bırakalım. Genelde aynı türleri koymuşlar. 4 çeşit görüyorum ben buradan. 4 tane sukulent. Evet, ben buradan şimdi bizim evin önündeki bahçeye gidip oradaki sukulentleri sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, onları göstermeden bakın nergis soğanı açtı. Bu sene bunlar ilk defa açıyorlar. Geçen yıl alıp dikmiştim. Evet, bu sukulentler çiçek açtı. Kış sukulenti. Bunlar soğuğa çok dayanıklılar. İsterse üzerine 1 metre kar yağsın. Yine çok güzel büyüyorlar. Sarı sarı çiçek açıyorlar. Dış mekanda sukulentler daha güzel büyüyorlar. Bakın şöyle ilerliyorum. Bunların üzerlerini ben kapattım. Birkaç gündür açıklar. Bunda 3 farklı sukulent çeşidi var. Bakın şöyle kek kalıbına koydum. Çok güzel. Güneş alırsa kendi renklerini daha güzel belirgin gösteriyorlar. Kıpkırmızı Rubrituçtum var bunda arkadaşlar. Çok çabuk büyüyor, yayılıyor. Kırmızı olan var. Bak bunlar da aynı ama bunlar biraz üstü daha kapalıydı. Daha gölgede kaldılar. Onun için renkleri böyle. Yoksa aynı çiçek.
Çiçeği de durmuşlar. Diğer sukulentler. Arkadaşlar ot temizliği yapacağım. Şimdi bazıları bana kızabilir. Ama özellikle de otları da temizlemiyorum. Çünkü şu anda havalar soğuk. O otlardan bile, o kenar gölgelerden bile bir ısı geliyor. Hani koruma oluyor. Bakın yine yayılmacı yeşil örtü var. Bakın. Yine aynı çiçek, sukulent. Yerde de var. Bunlarda da var. Aranjmanlar yapacağım arkadaşlar. Buradakiler de yer örtüsü sukulentler. Bunlar da kışın aşırı soğuklardan bunları korumanız gerekiyor. Susuz da çok bırakmayın. Hani güneşi seviyorlar diye de, suyu az seviyorlar diye de çok güneşe maruz bırakıp da susuz kalmasınlar. Evet, bununla size veda etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, çiçek almak isteyen arkadaşlar bu hafta birçok zincir markete bakabilir. Ben gördüm, çok zincir markette çiçek ürünü var. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle birçok yerde çiçek bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.